Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime Brawl Stars oynatıyorum. 4 yaşında. Ömer merhaba de.
Merhaba.
Hadi oyna. Ben hiç dokunmuyorum. Yemin ederim Kur'an çarpsın hiç dokunmuyorum.
Şimdi basıyoruz. Gerçekten basıyoruz oğlum. Basıyoruz.
<laughs> Ya ne diyorsun?
Bir, iki bastım. O sandığı ya benim. <gasps> Orada sandık bir tane. Gördüm. Orada biri var. Bozuz bozuz. Ha pua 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 pua.
Ya nereye atıyorsun? Lan öleceksin mi? Al yük al.
Ha ha ha. Aldım. Çok güzel. İyi tadımız doldu.
<laughs> Yani sen nereden biliyorsun?
Ha pua.
Lan özel güç kullan, özel güç kullan.
Ha pua pua. Ha pua.
Lan nereye?
Ha. Ha.
Öleceksin. Öleceksin. Ne yaptın? Neyse çok iyi oynadın yine de.